Nasıl, bol müşteri var mıydı bugün Ahmet? Başkan. Kızıl Elma neresi başkan? Başkan.
Ahmet'in bilgisayarı.
Moruk dersin olmaz.
Bu var, bu var. Hap var, cigara var.
Hap var, cigara var, ekstra toz var, roj var.
Abi en sona doğru atladım kardeşim vallahi.
En sona doğru mu istiyorsun? Tamam kardeşim.
Şöyle bir şey düşünüyorum. Ya da
Yanıyor, yanıyorum. Heh. O da olabilir.
şöyle de olabilir.
Tamam o zaman. Ş- şeye. Şivencil'e gidelim. Soldaki, en soldakine. En uzaydır. Elhamdülillah diyelim. Niye lan? Falan niye diyor? Şükretmesine. Allah daha arttırsın o zaman, öyle diyelim.
<clears throat> Öleceğiz.
Yok.
Her, hepimiz yani. Her türlü o belli de.
Spoiler veriyorum, hepimiz öleceğiz.
Allah Allah.
İnen bir takım
Ahmet saatim nasıl Ahmet? Az sonra göstereceğim. Saat çektim.
Ben havada asılı kalayım mı?
Ha kal. Aynen.
Tamam hadi.
Aldım.
mor işaretli takım var. Mor işareti görmeyen varsa Yozgat'ta ona takım var.
Adam var orada. Hadi bakalım.
Lan adam indi.
Nereye adam indi?
Adam indi. İçeri adam girdi. Görev, görev yerine adam girdi.
Geliyorum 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 geliyorum. Seri beyler help.
Burada adam var.
Silahım yok. Silahım katıl diyorum.
Muhtemelen o da yok.
Ama gene
Maalesef baby. Ama iyi de silah bulmuş ha yavşak.
Ne ara buldu? Beraber indik ha. Dur Serkan, shotgun'ı Serkan. Artık alacağız bir şey işte. Aldık bak bunu.
Diğer göreve gidiyorum.
Şunu alalım da bunu.
Bunun arkadaşlarına dikkat edelim, yakın olabilirler. Hoş, ne çıktı lan? Bir şey çıkmadı. Pumpkin. Sen değilsin ya, bakam hele. Neye bakacaksın?
helikopteri gördün mü? İşin kötüsü var ya, üç tane helikopter gördüm. üç, üç.
Nerede nerede?
Biliyor musun?
Oyun sesi kısılıyor.
Kime sıkıyorsunuz lan?
Kim sıkıyor oğlum? Ben bir silah sesi duymuyorum.
İksan sıktı herhalde.
Loadout alabiliyoruz.
Kafasını
Loadout alabiliyoruz. Buy Station'dayım.
Rahat alabiliyoruz. Geldim baby.
sikeyim. Dur görev var.
Attım.
Found a vendor, get you supplies.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şey kanka sen de atsana şey.
Rahat rahat. Aha geldi geldi.
Ercan
Ne ben ne atayım ya?
bırak. Ama sen uzaktasın. Sen yanlış buy station'dasın ha.
Ha, fark ettim. Yeni fark ettim. Çok mu komik?
<laughs> O
Kardeşinin
Eğlen.
nasıl gülüş o? <laughs>
kardeşine hunharca giriş.
Şerefsiz gülüş yap.
Para
Hunharca yürüyor.
para para. Para. Oğlum hani para?
Ara mı? Al.
Evet.
Found an L M G.
Dedi. Ya bu el bombasını nasıl iptal edeceğim ya?
Teşekkür ederim.
Of.
Ne oluyor lan? O, o ses neydi?
Kaldı. Mu kaldı?
Fırlattı ama ne fırlattı?
Ben attım.
Yanlışlıkla el bombası attım ha.
Ben attım. El bombası.
Roket varsa alırım.
Bende yok.
iki K param var Gökhan, lazım mı hala?
Yok.
Sniper rifle here.
Adam şurada.
Araba, araba geliyor. Dışarı çıktı.
Moving up here.
Araba geçti. Ha, bir tane daha geçiyor.
Bana
I'll handle it.
bayağı yedi benden bayağı. Bunun bir arkadaşları da var. Onlar A P
İleride o da. İleride yakın, geliyor geliyor yakın. Dikkat edin. Aha.
Orada.
Hostile vehicle.
Zırhı yok.
Eli.
Zırhı yok.
Şimdi ben
Kaçıyor ya. Kaçtı abi. Kaçtı kaçtı.
alanda geliyor.
O para işareti ne lan?
Moving here.
Ses alıyorum şu.
He. Adam durdu ileride ha.
Olan.
Şurada durdu.
Somebody get in the wheel.
Bir evi açayım mı?
Aç lan.
Allah.
Adam sen aç lan. Aha orada.
Ben bir
Tam arabanın başında. Tam arabanın başında.
Sık da sıkalım başkan.
Arabanın anasını sikin kanka.
Harbiden anasını siktim ben.
Tamam anasını, sakin ol.
Abi sık dediler sık.
Bak hava
Bir söz dinleyen şey mermi alalım.
Helal be. Şurada adam var hemen.
Vendor here.
Seri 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 seri. Yok lan, sakin ol.
alan geliyor.
Cancel my last.
Gel gel. İleride arabamız var abi.
Somebody get in the wheel.
Arabayla gidelim hemen.
Şoför benim şoför.
Roketiniz var mı?
Yok.
Yok.
Çok güzel.
Biz, ben roket ara ben arabaya alıp geliyorum. Abi burada afiş asmışlar lan. Ne diyor? Bu yazıyı yazan Tosun.
<laughs> Warzone kosun diyor kanka.
Estağfurullah, estağfurullah. Yayın yapan. Lan arka koltuğa bin lan. Lan.
I'll take the wheel.
Lan.
İlk sana, ilk sen C'ye bas, ilk sen C'ye bas.
Ama bu olay,
Biz şimdi. Heh, ön koltuğu kaptım.
bu olayı bir kere yaşamıştık akşam.
Abi konuşamayalım diyorsun.
Araba skini mi gelmiş lan?
Nerede?
Açılmasın.
Araba skinini ben yaptım hacı. PES'ten geldi.
Arabamız şey.
Ya çünkü ben peki nereye gidiyor?
Yok kanka.
Bir işaret atsana sen almaz. Ben çünkü anladım.
Atayım. Atayım işaret baby. Şöyle ortalara, hatta şuna gidelim. Onu boş ver.
Koca yerde, koca yerde, elektrik.
Sen şuna bak.
Önünde adam gidiyor bak. Sakin ol.
Aa gördüm.
Ez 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 ez.
Tara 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 tara. Ezemezsin, tara.
Evet ya.
Tarayın lan.
Mermi atla dinleyelim.
Uuu!
Temiz. Dur. Dur abi.
Mer mermilerini atar bunu.
Dur. Adı arkadaşları vardır bunun.
Hemen loot'tan gidelim.
Lan herifler.
Tamam yürüyün abi. Yapış yapış yapış.
Mermi alacağız.
Başkan bize bir şarkı.
Mermimiz yok aynen.
Şarkını aç da dinleyelim aşkım.
Yanıyor yanıyorum.
Bak.
<laughs>
Ama o işaret attığı yer doğru mu? dokuz metre diyorlar.
Evet.
Sercan abi gözlükleri yani.
Tam alanın ortası hacı.
İhsan o silahı başka yere doğrultsan kardeşim.
Aa, drop önümüze. Önümüze drop var. Alalım mı? Gerek var mı? Gerek var mı?
Lan ben indim.
Allah.
Tamam koş. Koş gel. Koş koş. Tamam sıkıntı yok koş. Dikkat edin beyler.
Araba gene gitti.
Alalım da boşuna gitmesin.
I'm dropped. Let's roll.
I'll ride support.
Tamam git abi yine oraya. Oraya gidiyoruz. Oradaki üç görevin de içinden geçiyoruz. Gökhan.
Mermimiz yok. Arabayı tar arabayı tarayacaklar gibi his var.
Mermiyi de alacağız oradan. Solda adam var ha. Şurada adam vardı. Derseniz ki önlerini keselim bunları alalım, o da olur yani.
Konuşma. Karar değiştirme.
Sus ulan. Sus.
Oğlum orası ondan işte çukura mı?
Abicim bu nasıl araba kullanış?
Her an Yarram ne var abi sen yine roket dedik amına koyayım.
Sardı. Sarıyor. Şurada, şurada, şurada.
Biz biraz
Dur artık.
Hareketi gördün mü amına koyayım? O trap'ten sonra ben geliyorum.
nereye gidiyorsun arabayla? <laughs>
Abi şey alıyorum oğlum. Lazım olur biraz. Şey mermimiz yok. Mutasyon box alıp aratsanıza ya.
Aldım görevi.
Sandi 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 bana
Going in.
Aa biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Dikkat edin. Aşağıda adam var.
gel.
Çatıya çıkıyorum, çatıya çıkıyorum.
Yok ben mutasyon box almayı
Solunda, Gökhan solunda adam. Azıcık sol. Ha sen değilsin lan. Sen değilsin. Tamam. Yeşil. Yeşil kim? İhsan solunda adam.
İhsan.
Adam burada.
Aa şurada işte.
X-ray spotted.
Mesela. Ha,
Tamam bırakın gelin. Gelin.
nereye işaret ediyorsun? Nereye?
Abi adamlar burada. Şurada. Aa adam şurada.
Evin oradalar mı?
Abi adam şurada. Geliyorum hemen. Geldim. Gel abi gel, yakalayalım şunu gel.
arkada, şurada şurada şurada.
Orada da var. Orada da var.
Kaçtı o.
Tamam yok. Şey, Mahmut buna dalalım.
Hadi bunun nerede olduğunu bilmiyoruz şu an tam.
Ya.
Dikkat edin.
Tamam.
Dikkat edin abi. Tek yakalanmayın.
Arkadan dolaş.
Buraya girmiş olabilir. Tamam çık çıkmış buradan. Nereye kaçtı bu yavşak ya? Aa burada burada burada.
Oğlum oraya nasıl geldi adam ya?
Şurada
Abi mermim falan yok, ben buna giriyorum.
Ama base'imizde de adam var. Nereye gitti lan?
Oğlum mermisi yok bu herifin de, yok artık.
Sen ne yapıyorsun?
Bana bak. Mermi lazım bana beyler.
Gel. Of.
Roket geldi bir yerden.
Nereden yedin? Nereden yedin?
Sadece şey South, Southwest. Al beni. Buradan al beni. Şu kodumun unbox'ı nerede?
Arkadan mı yedin o? Nereden o yedin kanka?
Abi Southwest'ten bir roket yedim ben.
İşaret gördü.
Yanlış görmediysem.
Arkan oluyor.
Bak ben bende hiçbir yer, hiçbir yer yok abi.
Nasıl yemiş o?
Hiçbir şey yok bende şu anda. Mermi olarak.
Önünde çat.
Yanına gel.
Buy Station nerede var burada? Şu yukarıda
Mahmut abi yüz yetmiş bir mermi var bende, gayet iyi.
Yavrucuğum neredesin? Geldim.
Yani
Buy Station var.
Bir altmış alırım ya. Tamam. Ya bir fight'ı götürür beni herhalde. Roketiniz varsa roket de alırım. Ee, Buy Station nerede var en yakın?
Ben
Abi şu var.
Vendor here might have what you need.
Şu var.
Yep, I'll take Vendor here might have what you need.
Ne diyorsun Gökhan?
Benzinlik dibine.
Soldakine gidelim, soldakine. Diğeri geldi.
Görev bitiyor ya, görev bitiyor. Geç bisiklet param.
Yani şey mutasyon box alacağım şimdi ya. Ondan işte. İhsan senin kovaladığın adam burada bir yere geldi.
Evet. Bundan sonrası yok.
Görüyorsun onun zürriyetini. Ben alıp geleyim, bekle burada.
Oğlum öyle değil ya. Tek gitme.
Bekle bekle.
Tek, orada adam vardır hacı, tek gitme.
Yok. Oraya doğru kaçtı o zaten.
I'll check that
Ama bir şey söyleyeyim mi? O evin içinde yatıyor. Biz onu geçtik.
Salla abi, tamam.
Buradaki adamlara ne diyorsunuz şimdi bak. Hop.
Unbox. Ahmet senden beklemedim sözler. Alın abi.
Alın abi şuradan merminizi.
Kim cam kırdı lan?
Ben.
Mahmut para at, U A V alalım.
Al.
Param yok.
Gel abi, seri gel. Seri gel, beni takip et. Seri al onu. Bas U A V direkt. U A V direkt bas. Gel. Bunları alıyorsun.
Evin üstünde evin üstünde adam.
Gel. Lan kime sıkıyorsun?
Lan burada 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 burada.
Delta Red.
Tamam.
Lan lan.
Up with you.
Götümün dibindeymiş ya.
Geldim ki.
Tamam, altımızdaki adamları alıyoruz.
Aa bu evin.
Altımızda burada. Altımızda var abi.
Bir dakika.
Biri yattı herhalde.
Tamam bu düştü. Düştü. Eliminated.
Şurada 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 iki kişi.
Team wipe.
Yok değil.
İki.
Yatma.
Bombalar sallayın şunu.
Down biri. Biri down. Beni al abi.
Ya o iki o iki değil ya. Aşağıdaki ikiye sıkıyorlar ya.
Aynen başka abi.
Kanka dikkat edin. Adam geliyor, ben aldım.
İlksen, Sercan bir iş yapman lazım olan. Koş koş koş. Sağa doğru koş. Senin önüne doğru koş.
Nerede bu?
Önüne doğru koş. Alanda kalacaksın.
Ananı satıyor. Baba ben gittim.
Birini yatırmıştım ben. Sercan şuraya doğru koşacaksın ya. Neyse. Öldün hadi sen.
Çıkalım. Gördüm önümde.
Down biri.
Abi gel.
Bir dakika tamam.
Neyse tamam. Sercan bir... Araba araba gel.
Squad'dayım.
Lan Mahmut.
Down biri daha. Bir saniye bekle, şunları alalım.
Bin oğlum bin bin alana ölecek onlar.
Geldim abi, geldim. Devam et ha. Sola, soldan devam etsene.
Ben oradaki
Neyse tamam, sal sal sal.
alan uzak. Bak ben oradaki bir
Aldı beni.
Alan uzaktık.
anlaşmazlığı söyleyeyim mi? İhsan'ın, İhsan'ın işaretlemiş olduğu adamlar aşağıda bir adamdı.
Şurada adam.
Sen dinliyor musun?
Tamam dinliyorum.
Yakın yakın olan adamları sen işaretledin.
Burada.
Anlaşmazlık oldu. O yüzden orada öyle bir şey oldu.
Tamam.
Bir tane çekiyorum bak.
Adam insert'imde. Turuncu insert adam.
Belki kaçanlar da var.
Geliyor bak, geliyor.
Vurdum. Soru yok. Ama beni kesiyor lan, bir kişi daha var orada.
Down yakın.
Tamam işe doğru lan.
Yakın olan down.
Ay iki kişi görüyor.
Vurdum.
Duvar arkası.
Kaç kaçıyor.
Yani çok low. Duvar arkasında. O ölecek tamam ölecek ölecek. Basmayın oğlum alan gidiyor. Adam adam arkanda. Canı çok low onun. Bitirdin mi onu?
Bitirdim.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Lan adam burada.
Uğraştığımız adam.
İnsan abi gel.
Sen uzaklaş oradan koruyacağız. Arkanda arkanda. Lan başka
Down.
başka sıkıyorum abi uzaklaş oradan. Ya Mahmut o adam eve gitti ya.
Kesiyor şurada.
Yolu.
Contact!
Tamam sıkıntı yok hacı, aldık bunları.
Kanka başka bir adam var. Senin bu tarafa acil gelmen lazım.
Aynen işte tamam, o kırmızı. Şu anki kırmızı.
Mor. Mora bak. O kaçan adam oraya gitti. Benim kırk altı mermim kaldı.
Al mermi atayım. altmış atıyorum. Tık tık. Zırhım yok benim.
Lan arkadan yedim dur. Sen neredesin?
Ben evin içindeyim abi.
Tamam. Çok iyi. Şu an iyi. Sağ ol.
Oğlum bir
Az bir canım fullensin. Ben oyun içerisinde
Bu alanı niye Allah katında bir yerlere at.
arabamız var.
var da. Ben bir şov yapayım. Gelin gelin.
Bir sen. Tamam hadi.
Gel gel.
Zırhım yok ona göre. Abi kesiyorlar yukarıdan, haberiniz olsun.
I'll make score. Rocket away!
Seri kaç.
Kaçamam canım. Mecbur böyle kaç. Hem arabanın canı hem benim canım yoktu. Alan yakın o yüzden.
Tamam.
Lan hiç şey de yok ya.
Abi zırhımız da yok. Burada buy station oluyordu. O da yok anasını ya. Bana bak.
Ha benim olduğum eve gel. Burada safe kalalım. Artık düşürdüğümüzden toplayacağız. Neler, nasıl tutuyorlar bu çift var.
Roketiniz varsa alırım.
Bir çıktı Mark'ta.
Şimdi abi. En yakın buy station nerede? Abi alan içinde hiç buy station yok ya. Çok güzel ya.
Bir tane kıyıda var. O da gitti. Ha biz bir tane takım düşeceğiz dibimize kadar senin.
Yanımızda abi. A- aynı binada adam.
Tamam giriyor şimdi. Sakin. Kapıda.
Sen İlksen bizi bekle. Bekle. Önünde adam. İlksen. O katta.
Ay girdi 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 girdi. İçeri girdi lan burada. Yukarı çıkıyor. Tamam takım wiped.
Başka takım da vardı. Bekle.
Yarram yok bunda.
İlksen oynama tek. Adamlar orada.
Şey U A V buldum, basayım mı?
Bas lan.
Bas.
Üye değil lan o.
İşte. Hayır. Hayır.
Airstrike.
İlk, Gökhan gelsene benimle. Aa burada adam. Burada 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 burada. İki kişi.
Amına koyayım ya. Hiç çelik gerek yok ki oğlum ya.
İşte abi maalesef.
Abi şey telef etmiş ya baksana.
Ben gulaktayım.
Kapanmamış.
Aa, ne gulağı lan? Gulak kapanmadı mı?
Kapanmamış.
on beş saniyesi var.
Şimdi gulak kapanacak. Göz, göz, gönderecek bizi, gönderecek. Gulak kapanacak şimdi. Hadi yavrum hadi.
Gönderdim.
Abi girdim içeri ya. Bana bak.
Bak.
Söyleyeyim hemen sana abi söyleyeyim. Ö, ö, sağda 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 sağda. Kaçtı.
Tamam ben aldım.
Ya ben alamayacağım.
Kulak kapanacak şimdi beyler. Az sabredin. Bir loadout atman yok mu ya? Aa vallahi loadout attı gel.
Ulan ben
Bala bak bala.
İşte onu bekliyordum abi ben de atması lazım diye de.
Arkamdan bal da almış bak amına.
Alan dışına çıkmayın sakın. Beyler bu eli almamız lazım.
çok güzel yerde çok güzel bir şekilde oyuna döndüm.
Abi yüz mermili silah aldım, yüz mermi var. Şurada adam olabilir, dikkat edin.
altmış.
Moving up here.
Box var.
Abi bir takımı yok etmemiz lazım bizim.
Allah'ım resmen otuz mermi. Kanka safe oynayacağız o zaman.
Aynen hacı.
Abi.
Loadout gelmiş de almışlardı. Abi
Hacı adamlar orada. Gel, gel bekle bekle. E, abi yatarak oynayın. Yatın abi. C T R ile devam et.
Gökhan kes.
bana, bana sıktı tamam. Tamam. Oynamayın.
Sağdan sıkıyorlar. Sağ oynayalım gelin.
Eviye oraya doğru.
Şuradan doğru.
Moving.
Gökhan double time vardı değil mi sende? He, hızlı koşuyoruz.
Abi çıkıyor evde arkadaş.
Sen sal, arkayı sal, arkayı sal, arkayı sal gel.
Abi
Şuyla bakıyorum bekle. Şey var bende. Heartbeat var. Yok biri burada. İleride adama. Aa önünde. Bekle, bekle. Sıkma, sıkma.
Sıkma dedim ya adam ağzına
Down o. O down.
mermi harcamasak daha iyi.
Oynuyorum. Yakınlaşıyorum.
otuz bin mermim var.
Onu öldürdüm. Arkamızda, arkamızda.
Tamam düşürdüm.
Abi almamız lazım bunlardan bir şeyler. Gidiyorum şu adama.
Git sen tamam. O evin oradan adam işareti çıkıyor fark ediyor musun?
Hacı o, heh, o adam orada da var, adam var orada. Ondan çıkıyor. Hacı mermi aldınız mı? Şu mermiyi atayım ben. elli dört tane mermi attım buraya.
Ah be şeyimiz olsaydı iyiydi ya.
Nereye attın lan?
Buraya, şurada hacı. Ah.
Tamam aldım.
Roketim var abi.
Benim de heartbeat sensör, sensör var artık. Şu an çok güzel bir yerdeyim oraya.
Şurada adam.
X-ray spotted.
Gel. Gelme. Down biri. İki down. Ben de down'um. İki down orası. Abi bal... Hay sokayım yapacağın şey ya.
Öldün sen.
Roket attı şavşak.
Tam bu
Aldınız mı orayı?
İhsan iki kişi kaldı İhsan.
öldü.
Bir kişi kalmıştı orada, bir.
Bir kişi ikimiz de almasın İhsan.
Oğlum öldü işte en son team wipe demedi mi?
Yok üç.
Ha üç. Ha bir kişi. İki takım bir kişi kaldı aynen. Beyler bir kişi kaldı. Düşmanınız bir kişi.
Başlarla başkan beraber oynayalım.
Abi heartbeat'inizi kullanın. Yatıyor olabilir. Tamam. Tamam. Yok abi.
Ya Ghost belki var.
Ghost'tan değil. Cold Blood varsa olur da.
Yatıyor mu piç oğlum?
Sana bir şey diyeyim mi? Ha orada bir yerde acı o. Bence. Veya bizim geldiğimiz yerde yukarıda da olabilir. Biriniz sola baksın, biriniz sağa.
Gökhan zırhı yok.
Yok ama şeyde de zırhı yok.
İksan'ın açık oynaması lazım. İksan. Yukarı koş. İksan yukarı doğru koş. Hadi İksan'a doğru bak hacı. Etrafa bak, İksan'a doğru bak. Dikkat et. Koş. Meydanda koş.
İhsan'da iki tane zırh var fazla.
Meydanda koş hacı.
Açık ver yani. Kendini açık ver. Sağına dikkat et. Gökhan.
Nerede?
Arkanda, arkanda, arkanda Gökhan. Solda.
Görmedim ben. İnsan düştü mü?
İlksen görüyorsun.
Görmedim. Ben onu alacağım bir dakika. Nerede?
Ha gördün sen.
Bekle bekle. Gel lan bana sık bana. Orospu çocuğu beni bitirme.
Helal lan İlksen. İşte bu be.
Yürü be aslan parçası.
İşte bu be. Ve aleykümselam Bilal, hoş geldin. Tam yine denk geldim bak sana. İyi denk geldi. Bir şeyi bekle hacı. Skor ekranını.
Tam gider ha. Aa, ben ekrana bırakıyorum.
He?
Niye skor yaptın biliyorsun niye?
Sana sana bıraktım.
Hacı YouTube'a atacağım, video çıktı.
Seni sevme. Vay önden bayanlar.
<laughs>
Lan az bir şeyler öğren lan.
Ben bilmiyorsun. Ben abimden daha iyi oynuyorum bunu.
Oradan Ercan Taner gibi evet oynat Oğuz'cum.
Oh be.
Sigara versene bana. Yok kalmadı onda.
Kulaktan döndük aldık ha.
Kaç killimiz var lan merak ediyorum. Abi o kulağı hiç beklemiyordum biliyor musun?
Benim baş.
Ben kulak kapanı diye biliyordum. Ama bak çok iyi denk geldi abi.
Aynen ben de şaşırdım.
Drop falan da geldi ya, efsane oldu.
Ondan sonra atladığımız yer çok güzeldi.
Aynen drop bekliyorum falan. Hadi drop diyorum anasını, yok. En sonunda geldi. Bilal ne yaptın? Cabbar olan. Hoş geldin tekrar.
Bir şey söyleyeyim mi?
on dört kill. Gökhan dört kill yapacağın şey. Yüksel'in senden fazla kill var.
Benim çok iyi var.
Abi,
<laughs>
<laughs>
bir takım öyle kilo, kilo.
on dört, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi